Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamız dünya toplumu için artık Gazze için söylem değil, eylem vaktidir. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, Ulusal Holocaust Anma Haftası münasebetiyle yaptığı açıklamada Naziler ve işbirlikçileri tarafından katledilen 6 milyon Yahudi'yi ve zulüm görüp öldürülen Yahudileri anıyoruz. Hayatta kalanların ve ailelerinin cesareti geleceklerini yok etmeye çalışanlara canlı bir örnektir açıklamasını yaparken, diğer taraftan Siyonist İsrail'in apartheid rejimini temsil eden Başbakan Netanyahu'nun şu anda Gazze'de uygulamakta olduğu Nazi benzeri soykırımı görmezden gelmesi, Gazze katliamına destek veren işbirlikçi ABD yönetiminin gerçek yüzünü ve çifte standartlı politikasını bir kez daha ortaya koymaktadır. Kuzey Afrika'da, Endülüs'te, Orta Doğu'da, İslam medeniyetinin şemsiyesi altında yüzyıllarca özgürce yaşayan Yahudiler kendilerini kıta Avrupa'sından ve dünyanın değişik yerlerinden kovan zihniyetle şu anda bir olup kendilerine kucak açan ve asıl tarihten yok olmalarını önleyen Müslümanlara karşı kin, nefret ve düşmanlıkla mukabelede bulunmaları, bu denli pervasız ve acımasız olmaları gerçekten düşündürücüdür. Gazze şeridinde şiddeti körükleyen ve önleme konusunda hiçbir adım atmayan, başta ABD olmak üzere bu tür zihniyetler de en az İsrail kadar Gazze'de ortaya konan bu acı insanlık dramında pay sahibi olmuşlardır. Küresel terörün merkez üssü sayılan İsrail'e ABD tarafından gösterilen bunca ihtimam ve şefkat, Üstad Necip Fazıl'ın Mehmet'im şiirinde betimlediği "Zindan iki hece Mehmet'im lafta, baba katiliyle baban aynı safta" ifadesinde olduğu gibi İslam dünyasındaki birçok idareciden hala ses çıkmamasının hiçbir izah tarzı bulunmamaktadır. Aşırı sağcı Ortodoks İsrail hükümeti Gazze sorununu ortadan kaldırabilmek amacıyla Gazze'deki Filistinlileri ortadan kaldırmaya çaba gösterirken, Evald Bense zihniyetindeki Benjamin Netanyahu zihniyetine karşı şimdi değil de ne zaman somut adım atılacak? Yıllar önce İsrailli Profesör Nurit Peled büyük bir cesaret örneğiyle Gazze Concentration Camp, Gazze Konsantrasyon Kampı konulu konuşmasıyla İsrail'in Gazze'ye yönelik zulmünü bütün dünya haykırırken İslam dünyasının suskunluğu ise içler acısı bir görüntü ortaya koymaktadır. Netanyahu hükümeti İsrail'in Gazze'deki savaş suçlarını durdurmak istemiyor. Bu yüzden bu suçlarla ilgili haber yapmayı durdurmaya çalışıyor ve El Cezire'nin ofisini kapatıyor. Knesset'in ulusal güvenliğe tehdit oluşturduğu düşünülen yabancı yayınların geçici olarak kapatılmasına izin veren yasayı oylayıp kabul etmesinden sonra İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun kabinesinin toplanarak oy birliğiyle El Cezire'nin İsrail'deki operasyonların kapatılmasına karar vermesi son derece stratejik bir hamle niteliğindedir. Çünkü birçok yayın kuruluşu Gazze Şeridi ve Batı Şeria'daki görüntülerin büyük çoğunluğunu El Cezire'den temin yoluna gitmekteydiler. Netanyahu kabinesinin aldığı karar gereği El Cezire'nin Arapça ve İngilizce yayınlarının kapatılmasını, El Cezire'nin ofislerinin kapatılması, yayınlarında kullanılan ekipmanlara el konulması ve web sitelerine erişimi sınırlandırılması tehlikeli gidişatın göstergesi niteliğindedir. Son olarak Netanyahu'nun Hamas'ın ateşkes teklifini kabul etse de etmese de Refah'ı işgal edeceğini söylemesi Gazze'deki belirsizliği ortaya koymaktadır. Ez cümle, artık dünya toplumunu insani açıdan ilgilendiren Gazze için söylem vakti değil, eylem vakti olsa gerek. Çok teşekkürler efendim.